Salıncağa niye dikkat etmedin?
Ben görmedim ki. Burası ne?
Cami yapıyorlar oğlum.
Neden yapılmamış? Çok korkuyorum.
Çok korkma oğlum. Tamam. Tamam.
Burayı yıksınlar.
Ben sana 50 kere salıncaklardan uzak dur diye boşuna mı söyledim?
Bura kaşınıyor.
Merak etme, kaşıyacaklar birazdan.
Nasıl kaşıyacak?
Krem sürecekler. Dikiş atacaklar.
Nereye yaptılar?
Şurayı orayı uyuşturdular, hiç hissetmeyeceksin bile.
Gözümü açamayacağım mı?
Açıyorsun oğlum, açarsın.
Gözümü kırdılar mı?
Hayır oğlum.
Yana bakıyorum sadece, dur. Çünkü bu
Baba seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum oğlum. Tamam oğlum.
İşe gideceğim mi?
Yok, bugün gitmeyeceğim. Şimdi eve götüreceğim seni, beraber uyuyacağız.
Ben artık uyuyamam. Yemek yemeyeceğim.
Sileyim ama. Tamam Yiğit'ciğim, bitiyor. Bitiyor ama bak silelim. Tamam git.
Hadi koş koş. Hadi koş.
Şu anda iyi misin?
Bu ne?